Merhabalar. Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Aile Hekimi Uzmanı Yavuz Mengüç. Bugün sizlerle gündemimizde olan Covid on dokuz pandemisi nedeniyle genel olarak aşı nedir, aşıların etki mekanizmaları nelerdir ve Covid on dokuz pandemisiyle ilgili kısa bilgiler vereceğim. Aşılarla ilgili genel bilgilere gelecek olursak, aşı bir enfeksiyona karşı bağışıklık sağlamak için hazırlanmış, vücuda çeşitli yollarla verilen biyolojik ürünlere aşı diyoruz. Aşı insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruyabilmek için sağlam veya riskli gruptaki kişilere uygulanır. Vücut bu şekliyle kendisine zarar vermeyen mikrop ya da toksinleri tanır ve onlara karşı bir savunma mekanizması geliştirir. Böylece vücut mikroskop, mikropla karşılaştığında önceden geliştirdiği savunma sistemini kullanarak mikropla savaşır ve kişi hastalığa yakalanmaz. Bu kişi artık o hastalığa karşı bağışık hale gelir. Oluşan bağışıklama genellikle ömür boyu sürer ama bazı hastalıklarda bu kısa süreli olabilir. Dolayısıyla hatırlatıcı dozlar yapmamız gerekebiliyor. <clears throat> Bağışıklama aşıyla önlenebilir. Hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahalelerinden biri. Aşılanarak bağışık hale gelmiş bireylerin oluşturduğu toplumlarda hastalıklar çok daha az görülmekte. Kısaca aşıların etki mekanizmaları nelerdir diye bahsedecek olursak, mikroplar hem çevremizde hem de vücudumuzda, yani her yerdedir. Bir kişi duyarlı olduğunda, zararlı bir organizmayla karşılaştığında bu durum hastalığa ve ölüme yol açabilir. Vücudun kendisini mikroplara karşı savunmasının birçok yolu vardır. Deri, mukus, silyalar mikropları akciğerden uzaklaştıran hareketli mikroskobik tüycükler. Mikropların vücuda girmesini ilk etapta önlemek için fiziksel engeller oluşturur. Bir mikrop vücuda bulaştığında vücudumuzun bağışıklık sistemi adı verilen savunması tetiklenir. Mikrop saldırıya uğrar ve yok edilir. Vücutta hastalığa neden olabilen bir bakteri, virüs, parazit veya mantar bu mikrop grubunda. Antikor oluşumuna neden olan bir mikrobun alt parçasına biz antijen diyoruz. Mikrobun antijenine yanıt olarak üretilen antikorları vücudumuzun savunma sistemindeki askerler olarak düşünebilirsiniz. Sistemimizdeki her antikor veya asker belirli bir antijeni tanımak üzere eğitilmiştir. İnsan vücudu herhangi bir mikroba ilk kez maruz kaldığında bağışıklık sisteminin yanıt vermesi ve ona özgü antikorları üretmesi zaman alabilir. Bu arada kişi hastalanmaya yatkındır.
Antijene özgü antikorlar üretildikten sonra mikrobu yok etmek ve hastalığı durdurmak için bağışıklık sisteminin geri kalanıyla birlikte çalışır. Bir mikroorganizmaya karşı oluşan antikorlar genellikle başka bir mikroba karşı koruma sağlamaz. O mikroba özgüdür. Vücut bir antijene ilk tepkisini antikor ürettikten sonra antikor üreten bellek hücrelerine aktarır. Aynı mikroba birden fazla maruz kalırsa antikor yanıtı ilk seferden çok daha hızlı ve etkilidir. Çünkü bellek hücreleri bir mikroba karşı antikorları dışarı pompalamaya hazır. Bu eğer kişi gelecekte mikroba maruz kalırsa bağışıklık sisteminin hastalığa karşı koruyarak anında tepki verebileceği anlamına gelir. Peki aşılar vücudumuzda nasıl yardımcı olur? Aşılar genelde vücutta bağışıklık sistemini uyaran belirli bir organizmanın, yani antijenin zayıflatılmış veya etkisizleştirilmiş kısımlarını içerir. Yeni aşılar antijenin kendisinden ziyade antijen üretme planını içerir. Aşı uygulanan kişide bu zayıflatılmış versiyon hastalığa neden olmayacak. Ancak bağışıklık sistemini mikroba verilen ilk tepkide olduğu gibi çok fazla tepki vermesi için harekete geçirir. Bazı aşılar haftalar veya aylar sonra antikor cevabı geliştirdiği için birden fazla doz gerekebilir. Bu bazen uzun ömürlü antikorların üretimine ve bellek hücrelerinin gelişimine izin vermek için gereklidir. Bu şekilde vücut hastalığa neden olan belirli bir organizma ile savaşmak için eğitilir ve gelecekte maruz kaldığında hızla savaşmak için hafızasını oluşturur. Aşıların hazırlanmasında kullanılan antijenlerin sınıflandırılmasına dayanarak isimlendirilen pek çok aşı tipi vardır. Bunlardan canlı aşılar. Canlı aşılar hastalığa neden olan virüsün ya da bakterinin laboratuvar koşullarında zayıflatılmasıyla elde edilir. Bu şekilde elde edilen aşıdaki mikroorganizma çoğalma ve bağışıklık yanıtı oluşturma yeteneğine sahiptir. Hastalık yapıcı özellikleri ise zayıflatıldığından çok hastalık tablosunu beklemiyoruz. Canlı aşılar gebelere ve bağışıklık sistemi zayıflatılmış ya da baskılanmış kişilere uygulanmamalı. Canlı aşılara örnek verecek olursak sarı humma, rotavirüs aşısı, B C G, oral polio aşısı, kızamık, kızamıkçık, kabakulak ve su çiçeği aşıları canlı aşılardır. Bu aşıları özellikle gebeler ve bağışıklık sistemi zayıflatılmış kişilere uygulanmamasına dikkat etmeliyiz. Diğer bir aşı grubu inaktif aşılar. Bunlardan toksoid aşılar, toksini olan mikroorganizmaların toksinlerinin yapısı değiştirilerek toksik özellikleri yok edilmiş, bağışıklık yanışı, yanıtı oluşturacak özellikleri korunmuş halini içerir. Buna örnek verecek olursak difteri ve tetanoz aşıları inaktif toksoid aşılardandır. Yine inaktif aşılardan tam hücre aşıları var. Bunlar bir mikroorganizmanın tamamını öldürülmüş halde içeren aşılardır. Kültür ortamında üretilen mikroorganizmanın ısı ya da kimyasal yöntem kullanılarak öldürülmesiyle elde edilir. Hepatit aşısı ve inaktif polio aşısı İnaktif tam hücre aşılarına örnektir. Yine inaktif aşılardan fraksiyone aşılar. Bunlar mikroorganizmanın inaktivasyonu sonrasında belirli bir kısmı içerir. Ee, yine protein bazlı aşılarımız bulunmakta. Bunlardan da bakteri veya virüsün saflaştırılmış ya da rekombinant teknolojiyle elde edilmiş protein yapılarının kullanıldığı aşılardır. İnaktif aşı grubundan bir diğeri subünit aşılar. Bunlar genelde mikroorganizmanın antijenik kısımlarını içerir. Hepatit B aşısı ve aselüler boğmaca aşısı yine subünit aşılardan. Ee, genetik bilgi içermeyen yapısal aşılar bulunmakta. Bunlar özellikle virüsün tüm kapsidini içeren ancak enzim ya da nükleik asitlerini içermeyen aşılar. Human papilloma virüse karşı geliştirilmiş aşı bu grupta. Polisakarit bazlı aşılar bulunmakta. Bunlar özellikle pneumokok, meningokok aşısı bunun örnekleri. Yüzey kapsülünü oluşturan uzun şeker molekülleri zincirlerinden oluşmuş aşılardır. Özellikle Covid on dokuz pandemisi nedeniyle gündemde olan Almanya'da üretilen BioNTech aşısının da dahil olduğu messenger R N A aşıları. Bu aşılar ise hedeflenen organizmanın antikor oluşturan antijenik yapısının messenger R N A'sını içeren aşılardır. Yine bu grupta D N A aşıları hedeflenen mikroorganizmanın antijen, antikor oluşturan antijenik yapısının D N A'sını içeren aşılar. Ee, yine Covid on dokuzda özellikle Rusya'da üretilmiş olan Sputnik aşısında örnek verecek olursak vektör aşıları bu grupta. Bunda modifiye edilmiş virüslere hedeflenen mikroorganizmanın antikor oluşturan antijenik yapısının genetik bilgisinin eklenmesiyle oluşturulan aşılar. Yine AstraZeneca'nın aşısı ve Sputnik V aşısı Rusya'da üretilen bu grup aşılar. Covid aşı türlerine gelecek olursak bu aşılar tümü vücudun bağışıklık sistemine Covid on dokuza neden olan virüsü güvenli bir şekilde tanıtmayı ve yok etmeyi öğretecek şekilde tasarlanmıştır. Hastalığa neden olmayan ancak bağışıklık yanıtı oluşturan etkisizleştirilmiş virüs içeren aşılar, inaktif aşılar. Bunu özellikle ülkemizde uygulanan Ocak ayından itibaren Çin'de üretilen Sinovac aşısı bu grupta. Yine hastalığa neden olmayan ancak bağışıklık yanıtı oluşturan zayıflatılmış virüs içeren aşılar, canlı atenüe aşıları. Güvenli bir bağışıklık yanıtı oluşturmak için Covid on dokuz virüsünün yapısını taklit eden protein parçalarını kullanan protein bazlı aşılar yine bu dönemde üretildi. Güvenli bağ-, bağışıklık yanıtını oluşturmak için Covid on dokuz virüsünün R N A parçalarını taşıyan, hastalık yapıcı etkisi olmayan virüslerin kullanıldığı viral vektör aşılar. Bu özellikle Sputnik aşısı ve AstraZeneca'nın aşısı. Yine kendi başına güvenli bağışıklık yanıtı oluşturan protein üretmek için genetik olarak tasarlanmış R N A ve D N A parçalarını kullanan son teknoloji bir yaklaşım olan messenger R N A ve D N A aşıları, BioNTech aşısı yine bu grupta.
Bildiğiniz gibi Covid on dokuz pandemisi ciddi bir halk sağlığı acili olarak ortaya çıkmış, yanıt verilmesi gereken bir sürecin başlatılmasına yol açmıştır. Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde başlayan salgın on bir Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle de Dünya Sağlık Örgütü bu olayı uluslararası sağlık tüzüğüne istinaden halk sağlığı acili olarak ilan etmiş. Bu süreç tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bakanlığımız tarafından yakın takip edilmekte. Covid on dokuz pandemisine yanıt vermek amacıyla bakanlığımız tarafından gerçekleştirilmesi planlanan müdahalelerden biri de kitlesel Covid on dokuz aşılamasıdır. Hastalığa maruz kalma, hastalığı ağır geçirme, bulaştırma riskleriyle hastalığın toplumsal yaşamın işleyişi üzerindeki olumsuz etkisi değerlendirilerek Covid on dokuz aşısı uygulanacak gruplar belirlenmiş olup bu gruplara sırasıyla aşı uygulanacaktır. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ülkemizde Covid on dokuz vakası ilk olarak Mart iki bin yirmi tarihinde görülmüş. Bu tarihten itibaren de ciddi sayılara ulaşmıştır. Yaklaşık bir yıldır devam eden salgın ülkemizde aralıklı olarak artışlar yapmış, hastaneye başvurular artmış, hastane yatışları ve yoğun bakımlarda yoğunluğun oluşmasına yol açmıştır. Yine bu dönemde maalesef yaklaşık otuz beş bin kişi bu hastalık nedeniyle ülkemizde hayatını kaybetmiştir. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de aşı çalışmaları başlamış ve on altı adet aşının deneysel çalışmaları ülkemizde devam etmektedir. Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Çin'de üretilen inaktif Sinovac aşısı ülkemizde kullanılmaya başlanılmış, halen bu aşı uygulanmaya devam etmektedir. yirmi sekiz gün arayla iki doz halinde uygulanan Sinovac aşısı hızlıca tüm toplumu bağışıklamaya yönelik kullanılan araçlarımızdan biri. Ee, Mart iki bin yirmi bir tarihinde yine Almanya'da üretilen Messenger R N A aşısı olan BioNTech aşısı uygulamaya girmiş ve daha önce belirlenen riskli grupların sırasıyla, e, tüm toplum aşılanma yolunda devam etmekte. Messenger R N A aşısı da yirmi sekiz gün arayla iki doz olarak yapılmakta. Önümüzdeki dönemde de iki ay, üç ay gibi bir süreçte bu aşılamanın çok hızlı bir şekilde ve tüm topluma yayılması düşünülmekte. Ancak hep beraber bu salgını yenebiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.